What will win?
Ferrari Purosangue ile Range Rover Sport SV arasındaki drag yarışını hangisi kazanacak?
Purosangue Well, we're going to find out by
Bunu onları 400 metre boyunca yarıştırarak göreceğiz.
and the winner of that drag race will then go head-to-head against the Yangwang U8, big Chinese power.
Ve bu drag yarışının galibi 1200 beygir gücündeki büyük Çin SUV'si Yangwang U8 ile karşı karşıya gelecek.
I'm Matt Watson, carwow.
Ben Matt Watson ve carwow izliyorsunuz. Bu Ferrari Purosangue 6.5 litrelik atmosferik V12 motora sahip, 725 beygir güç ve 716 Nm tork üretiyor.
This Ferrari Purosangue has a 6.5 litre naturally aspirated V12 with 725 horsepower and 750 Newton meters of torque.
4 tekerlekten çekişli, kalkış kontrollü 8 vitesli otomatik şanzımana sahip.
It has all-wheel drive, an 8-speed automatic gearbox with launch control. It weighs 2,150 kilograms and costs from £313,000.
Ağırlığı 2150 kilogram ve fiyatı 313.000 pound'dan başlıyor.
A standard Range Rover Sport SV has a 4.4 litre twin-turbo V8 with 625 horsepower and 750 Newton meters of torque.
Standart bir Range Rover Sport SV 4.4 litrelik çift turbo V8 motora sahip. 635 beygir güç ve 750 Nm tork üretiyor.
However, this car's been tuned to 670.
Ancak bu araba 670 beygir gücüne ayarlanmış. Ferrari gibi 4 tekerlekten çekişli, 8 vitesli otomatik şanzımana ve kalkış kontrolüne sahip.
Like the Ferrari, it's all-wheel drive, it has an 8-speed automatic gearbox with launch control. Down at 2,485 kilos, it's only 300 kilograms heavier than the Purosangue.
Ancak 2485 kilogram ağırlığıyla Purosangue'den 300 kilogram daha ağır. Ancak cüzdanınızda daha az yük oluyor.
However, it's lighter on your wallet because it costs £150,000.
Çünkü sadece 150 bin pound'a mal oluyor.
But money counts for nothing in a drag race, and Sam will have to absolutely nail his launch to have any chance of beating me.
Ama para bir drag yarışında hiçbir şey ifade etmiyor. Sen beni yenmek için kalkışını kesinlikle mükemmel yapmalı.
This absolutely terrible off the line. Whoa! Holy come on, I'm coming back now. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Oh my God, look at the Ferrari. Oh! I thought I was dead then.
O anda öldüğümü sandım.
On earth, Sam, I thought you were going to absolutely destroy me.
Ne oluyor Sam? Beni tamamen yok edeceğini sandım. Bir hata mı yaptın yoksa?
Did I make an error or something?
Hayır, sen bir Ferrari'desin dostum.
You're in a Ferrari, my friend.
Ben 9000 tonluk bir Range Rover'dayım.
I'm in a 9,000-ton Range Rover. But it's not any Range Rover, it's tuned.
Ama bu sıradan bir Range Rover değil, modifiye edilmiş.
I think you'll find I destroyed you off the line.
Sanırım seni startta yok ettiğimi fark etmişsindir. Evet, yani yarı uykuluydum.
Yeah, I mean, I was like half asleep.
Uyanırsam çok daha iyi bir başlangıç yapacağımı düşünüyorum.
I think if I wake up, I'm going to get a much better start.
Bu şeyin tekerlekleri çok fazla patinaj yaptı.
I think this wheel quite a lot. Let's go again and see how much I can beat you by.
Tekrar yapalım ve seni ne kadar farkla yenebileceğimi görelim.
Yeah, just for your peace of mind, this has got about 4 wheels at car.
Evet ama sadece senin içini rahatlatmak için, yani bu da dört tekerleğini döndürdü ve en az bir araba genişliğinde bir mesafe kaydı. Yani eğer bunu ileriye taşıyabilirsem sanırım biraz daha önde kalabilirim.
Make that forward,
Çünkü sen çok az farkla önümde çizgiyi geçtin.
You only just crossed the line ahead of me.
Tamam, görelim bakalım.
Better start. Come on. Oh my God. Ah! <laughs> Look at the Ferrari go!
He had a worse start that time.
<laughs> Oh my God.
He's getting absolutely drubbed. It's tough on this surface because we're in the desert, it's sandy, and so traction off the line is tricky.
Bu yüzey zorlu çünkü çöldeyiz. Kumlu ve bu yüzden kalkışta çekiş çok zor.
I didn't cock up my launch that time, and that's what happens, mate.
Bu sefer kalkışımı iyi yapamadım ve sonuç bu oldu dostum. Ama ben seni kalkışta geçtim değil mi? Belki çok az bir farkla geçtin ama emin bile değilim.
Maybe by the margin, but I'm not even sure that you did.
Bu tekerleklerini döndürdü.
This spun up its wheels, a million horsepower.
Ne? Milyon beygir gücünle tekerlekleri patinaj mı yaptı? Büyük şok. Evet, bende 700 küsür beygir gücü var.
Yeah, I've got 700 odd horsepower.
Sende daha ağır olduğundan biraz daha az güç var. Ama her neyse, şunu bir dinle.
Oh.
Here yours.
Seninkine bakalım. Bu kadar mı? Ama patlattım.
No.
Onda Novitec egzoz var ki bu biraz hile sayılır.
This does have an Novitec exhaust, which is a bit of a cheat, but here you go.
Ama işte başlıyoruz. Tamam Sam, çizgiden nasıl geride kaldığını anlatıp duruyorsun.
Okay, Sam, you keep on going about how you get behind the line. Let's just do a rolling.
Birinci viteste rolling yaparak gidelim.
First gear, rolling, 10 mile an hour.
Saatte 15 km hızla gireceğiz.
We're on race over the half mile, and this is really.
800 metre boyunca yarışacağız ve bu gerçekten utanç verici olacak. Yani seni yendiğim tek şeyi ortadan kaldırmak istiyorsun.
So the only thing I beat you at
Harika.
Spinning a bit. Whoa, look at this pull past. This is so quick for an SUV.
<laughs> Oh my God.
Absolutely flying. Wait till you see the gap. Look at him go. Here comes the half mile.
Nasıldı bu senin için? Evet ama istersen bunu kumda da yapabiliriz.
Yeah, but we could do this across the sand if you like,
O zaman kimin günü daha iyi geçecek görürüz.
And I weigh 3 times more than you, and I've got less horsepower.
Ve ben senden 3 kat daha ağırım ve daha az beygir gücüm var. Yani evet, neyse.
So, yeah, whatever.
Okay, right, fair enough.
Tamam pekala, yeter bu kadar. Fren testi.
Brake test, and then
Sonra daha güçlü bir şeye geçebilirsin.
Matt, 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 Matt.
<laughs> What on earth?
Ne oldu? Ne oldu orada Sam?
What happened there, Sam?
You can't just take off.
Öylece kalkamazsın.
I was doing 170k at the line because you just f***ed off.
Çizgide 170 km hız yapıyordum. Çünkü sen kalkmıştın.
We need to be level, don't we?
Eşit olmamız gerek değil mi? Evet, neredeydin?
Yeah, where were you? I was flat out.
Tam gaz gidiyordum. Yanlış arabayı seçtim.
Chose the wrong car.
Resmi protesto.
Formal protest, typical Watson variabilities.
Tipik Watson değişkenlikleri.
Yeah, so,
Hakem konuşuyor. Bu yeterli değildi. Lütfen tekrar yapın. İşte böyle, gördün mü?
There you go, see?
yeah, well, okay.
Evet, peki tamam.
Oh my God! Hey Sam, you know how you normally change down gears?
Hey Sam, normalde vitesleri nasıl düşürdüğünü biliyorsun değil mi? Bu Ferrari bunu senin için yapıyor.
This Ferrari does it for you. Yeah.
Evet, çünkü hiçbir farkı yok.
No difference. Wow. I'm heavier than you, so formal.
Vay canına, ben senden daha ağırım. Yani resmi protesto. Resmi protesto ile ne elde edebileceğini biliyor musun?
Do you know what you can formal protest yourself into?
Başka bir araba.
Another car.
Çin malı ve gerçekten çok güçlü olabilir mi?
Chinese and really powerful.
It is.
Öyle. Böylece kazanma şansın çok daha yüksek.
So stand a much better chance of winning. In fact,
Hatta bu Avrupalı otomobil üreticiler için oldukça küçük düşürücü olabilir. Tamam Sam, bu senin bir sonraki araban olacak.
this is the car you're going next then. So it's the Yangwang U8.
Bu Yangwang U8.
It's got a 2-litre turbocharged petrol engine, but four electric motors, 1200 horsepower, 1,680 newton of torque.
2 litrelik turbo şarjlı benzinli motoru var ama 4 elektrik motoru da var. 1200 beygir gücü ve 1280 Nm tork.
No. It is heavy, it's like 3 tons.
Ağır, 3 ton gibi.
You've got a lot of power.
Ama çok fazla gücüm var. Matt'in Çin arabasını sürmesini isteyeceğim lütfen. O zaman Ferrari süreceğim, bana uyar.
All right, Ferrari then. It with me.
Hayır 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 hayır.
No, you can stay in that.
Onu kullanabilirsin.
More manipulation.
Daha fazla manipülasyon.
Right there, umpire, which cars are we going in?
Hakem, hangi arabaları bineceğiz? Matt'in Çin arabasını sürmesini istiyorum lütfen. Sam'in de Range Rover sürmesini istiyorum. İşte oldu.
There we go. Okay,
Tamam.
Wait, you got 1,200 horsepower?
enough. We got. Yep, you could have had it a moment ago.
Beygir gücünden bahsediyoruz.
Now you umpire,
Evet, az önce o alabilirdin.
How come you're on
Evet,
just get in
the
az önce alabilirdin.
there. Sam, question.
Sam, hızlı bir soru.
Why are you Ferrari and not the Range Rover?
Neden Range Rover'da değil de Ferrari'desin?
No, this is the land of beautiful.
Hayır hayır hayır, yanılıyorsun. Burası güzelliğin ülkesi.
I just, while we were waiting for the grid, I just got some Botox, and that's all that's happened.
Biz hazırlık için beklerken biraz botoks yaptırdım. Yani hepsi bu. Bu sadece botoks Range Rover.
This is just a Botox.
Merak etme, ileriye bak. 1200 beygir gücündeki elektrikli arabanındasın.
Don't worry. Look forward, you're in your 1,200 horsepower electric car.
Yani hiçbir şey için endişelenme, tamam mı?
Don't you worry about anything.
Hakem?
Umpire?
Bırak gitsin. Bu görmek istediğim yarış. Hadi başlayalım.
<laughs>
Önce yap, sonra soru sor.
Just do this and ask questions later. Got him off the line. Come on. Come on. Come on. <laughs> I'm going to beat a Ferrari. I'm going to beat a Ferrari. And come on. Come on. Oh. Come on, you eight, you bugger. <laughs> No. Oh, I thought I had him.
Aa, onu geçeceğimi sandım.
I thought I was going to beat you.
Seni yeneceğimi sandım.
Oh.
It wasn't close. I had an exceptional amount of wheel spin, when it caught up with me, you never won.
Yakın bile değildi. Tekerleklerim olağanüstü derecede patinaj yaptı ve kendini toparladığında seni geçtim. Asla kazanmadın. Hiç şansın olmadı yani. Araban asla başaramazdı.
You never had a chance. You never had your car.
Rolling yarışı yapalım mı?
Try rolling.
<laughs> Acaba bu ne kadar hızlıydı?
I wonder how fast this was, though. So then, what exactly happened?
Peki sonra tam olarak ne oldu?
Well, the Ferrari won.
Ferrari kazandı.
It completed the standard quarter mile in 12.2 seconds.
400 metreyi 12.2 saniyede tamamladı.
The Range Rover's best time was 12.3 seconds, and the Yangwang, despite all its power, was the slowest.
Modifiyeli Range Rover'ın en iyi zamanı 12.3 saniyeydi. Yangwang ise tüm gücüne rağmen en yavaş olandı.
It finished with a time of 12.4 seconds.
12.4 saniye ile bitirdi.
Şimdi saatte 15 km hızlı bir rolling yarışı yapacağız.
We're going to have a rolling race. Come on now.
Startçı bizi başlattığında 800 metre boyunca gideceğiz.
Stop, stop. We're going to race over the whole mile.
Aa, hakem bunu bu sefer yapmasak mı?
Umpire, should we just not do this one? There's no point doing this.
Yani bunu yapmanın bir anlamı yok.
I'm going to get humiliated.
Utanç duyacağım. İnsanlar elektrikli arabanın start çizgisinden kalkışını görmek istiyor. Hadi. Bunu yapmayacağız ki, bu bir rolling yarışı.
Well, we're not going to. It's a rolling race.
Elektrikli arabanın çıkışını demek istedim. Yani insanlar bunu görmek istiyor. Ah, lanet olsun. Teknik bir ayrıntı olduğunu düşmüştüm. Tamam, hadi yapalım.
All right, let's do it. Oh! Come on! <laughs> How long can I stay ahead? No, not anymore. Now, what's the gap going to be? How big? He's just buggering off.
Bu bir farktı. Bir sonraki şeyi dört gözle beklemiyorum.
I'm looking forward to next.
Çok öndesin.
You're so far ahead.
Ne güzel bir gün geçiriyoruz böyle. Evet, sonunda intikamını aldın ama mesele şu ki ne kadar önde olursan ol, arka aynanda hiç bu kadar küçük görünmedim.
Yeah, you got your revenge in the end. The thing is, though, no matter how far ahead you went, I never was that small in your rearview mirror because this is just so huge.
Çünkü bu çok büyük.
Yeah, but you were quite a bit.
Evet ama sen epey küçülüyordun. Bu şey o kadar ağır ki kendi çekim gücü var.
I thought you were going to struggle to get away from me because this thing's so heavy, it's got its own gravitational pull.
Bu yüzden benden uzaklaşmak için zorlanacağını bile düşündüm yani. Evet ama o çekimden kurtulmak için gerçekten güçlü iticilere ihtiyacım var değil mi?
Yeah, but you need really strong to get out of that pull.
Ki ben sahibim.
The trick with improv is you like accept what the person says and then move it on.
Doğaçlamanın püf noktası karşındakinin söylediklerini kabul edip devam etmektir.
You don't just shut it down.
Konuyu öylece kapatamazsınız.
You don't shut it down.
Kapatamazsınız.
Let's do a brake test.
Hadi bir fren testi yapalım. Evet, bir fren testi yapalım.
Yeah, let's do a break.
Harika fikir.
Excellent.
I don't want to do a brake test.
Fren testi yapmak istemiyorum. Hadi! Hadi!
Come on!
Hadi! Aa, bunu alacağımı sanmıştım.
Oh, I thought I was going to have him.
Ooh.
Bir an için seni yeneceğimi sandım Sam.
I actually thought for a moment I was going to do you there, Sam.
Evet, ben ABS'deydim ve orada epey çekiyordum.
Yeah, I was ABSing quite a bit there. It was the very last bit of that braking zone you lost.
Az önce frenleme bölgesinin en son kısmında kaybettin değil mi? Bu kazanmış olsaydı harika olurdu.
That would have been awesome if this had won that. Oh, God. Maybe two best out of three.
Belki de üçün en iyi ikisini yapmalıyız. Ama bu arabaların frenleri bunu
Although I don't know if these cars' brake can take that.
I was just going to say, I think you've done your brake test.
kaldırır mı bilmiyorum. Ben de tam bunu söyleyecektim. Bence sen fren testini bitirdin. Burada bırakalım.
Let's leave it here. Anyway, I just want to say a big thanks to the Abu Dhabi government and the LA for letting cars be in a fantastic the Chill Out Carwow facility, which allows owners to fully enjoy their cars and creations in a safe environment.
Her neyse, Abu Dhabi hükümetine ve LA Belediyesi'ne ve sahiplerinin arabalarını ve yaratımlarını güvenli bir ortamda tam olarak keyfini çıkarabilmelerini sağlayan Tilt şu an tesisine fantastik altyapısı için çok teşekkür etmek istiyorum.
Also, a big thanks to Pupil of Fate for sorting the cars out, and of course Supercar Magos, who helped organise loads of stuff.
Ayrıca arabaları ayarlayan Pupil of Fate ve tabii ki birçok şeyi organize etmeye yardımcı olan Supercars Megalus'a çok teşekkürler.
Cheers guys, really appreciate it.
Teşekkürler arkadaşlar, gerçekten minnettarım. Her neyse, bu arabaların 400 metre sürelerini şimdiye kadar drag yarışı yaptığımız diğer şeylerle karşılaştırmak istiyorsanız carwow logosuna tıklayarak liderlik tablosuna kontrol edebilirsiniz.
Anyway, if you want to see how these cars 4 mile times, compare to everything else we've had drag racing, on the carwow logo, carwow Watch some other videos, click on the windows, and of course, if you haven't done so already, subscribe to the channel.
Diğer videoları izlemek için pencerelere tıklayın ve tabii ki henüz yapmadıysanız bu kanala abone olun. Tamam, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki